Ee, sevgili Tunca Toker hazır, ekran başında siz hazırsınız. Can Polat ailesini e, birazdan buraya davet edeceğim. Çünkü Kayseri Talas'ta gerçekten çok çok önemli gelişmeler yaşanıyor. E, Bu arada yedi yirmi dört bizi arayabilirsiniz. İhbar hattımız sıfır beş yüz kırk dokuz iki yüz on beş on on WhatsApp ihbar hattımız. Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme e, aynı zamanda Instagram adresimiz ve başvuru butonu var. Oradan da bize başvurabiliyorsunuz. Şimdi Can Polat ailesini bir davet edelim. Hemen onlar bir gelsinler. Bütün gelişmelerden onlar ve sizler haberdar olacaksınız. Buyurun lütfen. Döndü Hanım, Suna, e, İsmail ve Ali Bey yerine geçerken dünkü konuştuklarımızı, gelin Müge ile konuştuklarımızı bir ekranlarınıza getirelim.
Geceyi kıvılcım yaratan bu para.
Aile diyor ki bu bir cinayet olabilir. Müge bize gerçekleri söyle.
Akıl mantık alır mı şu işi ya? Üç yıl boyunca bana otur dedi oturdum, kalk dedi kalktım.
Ev almazsan düğün istemem.
Hı.
Hayır olamaz.
Tutmaya çalışma bana.
Yalanı konuşma. Yalanı konuşma.
Ben bırakmamışım, ben ona yapışmışım ya. Bu insanla düğün günü bir şey yaşayayım da ben ona zarar falan vermeye çalışıyoruz.
Bundan ayrılmak istedi, kaçtı. Ben bunu istemiyorum dedi ben bunu. Söylemek istediklerimi söylemiyorsun.
İsmail bir dakika. Dön, Döndü Hanım diyor.
Ayrılmak isteyen insan kim tutabilir ya? Kim tutabilir?
Ama hı.
Sen tutuyorsun.
Ben aramadıysam onlar arasalardı. Hani silah sesi duyulduktan sonra bir insan bekletilir mi ya? Siz silahı saklamaya çalıştınız mı, çalışmadınız mı?
Onları konuşma oradan ağrı.
Müge silahı...
Sensin onları yapan.
İnsan kendisini vurursa çok da arkadan bir yerden kendisini vurması biraz zor yani.
Onlar benim geçmişimi, geleceğimi mahvetti. Benim günahımı nasıl verecek onlar ya? Ben bu insana niye bir şey yapayım ya da niye bir şey yaptırayım?
Şimdi söyle, bu altınlar nasıl sahte oldu? Neden satıldı?
Ee, ben annesi de biliyor, babası da biliyor.
Hiç de bil.
Ümit'in babasını aradım. Ümit'in babası da bana ne dedi biliyor musun? Ben hasta adamım dedi.
Ne dedi?
Benim kafamı ağrıtma, bir daha beni arama bu konular için dedi.
Öyle mi?
Ne hali varsa görsün gibi şeyler söyledi. Ben Ümit'in babasından bir kötülük görmedim. Ümit'e de bir kötülüğünü görmedim. Ne yaptıysa annesi yaptı. En son ben duyduğumda sekiz yüz bin falan ödemişti.
Diyorlar ki
O gece tam kurbanlık günü ayarlamışsın. Kendini tam garantiye almışsın.
şöyle yatıyor enişten şu anda. Doğru söylüyor.
Bıraksaydınız polisi bekleseydiniz. Niye silahı yok etmeye çalıştınız? Sonra ben orada dondum kaldım, öyle bunlara bakıyordum. Ben baktılar ki ben dokunmuyorum. Annesi koştur koştur gitti, ıslak havlu getirdi. Abisi silahı olduğu yerinden aldı. Ümit'ten başka uzak bir yere götürdü.
O silah sıktığım görüntü de T benim eniştemin silahının ilk aldığı dönemin görüntüsü. Düğünlerden kaç sene önce.
Bir özel ekip bu isteyelim savcılıktan. İki aile birden.
Güzel fikir.
İki aile birden özel ekip isteyelim. Evet, iki aile olarak isteyelim.
Aa güzel. Olayı birlikte araştıralım. Ben de o zaman Müge ile sizi buraya bekliyorum.
Tamam, ben de yanınızdayım. S S K'ya bağışlayalım.
Evi diyor benim oğlum almadı, ben aldım diyor eve.
He.
Şimdi Müge ısrarla sırtı dönük yayına katılmaya devam etti. Ama hep şunu söylüyorum. Gerçeklerin er ya da geç ortaya çıkmak gibi bir huyu var sevgili izleyiciler. Şimdi Ümit Can Polat'ın on iki Haziran iki bin yirmi beş tarihinde e, düğün yaptıktan sonra eşi Müge ile beraber, teyze kızı aynı zamanda gidiyorlar. Tam gerdek gecesi sırasında biliyorsunuz şüpheli bir şekilde e, hayatını kaybediyor antrede. Evin antresinde hayatını kaybediyor. Müge de diyor ki ben diyor o sırada banyodaydım, silah sesini duydum geldim diyor. Sanki olay her şey on dakikada olmuş gibi anlatıyor. Ama biz konuştukça birçok çelişkiler ortaya çıktı. Tanıklar konuştukça birçok çelişkiler ortaya çıktı ve elli dakikalık bir zaman diliminden bahsediyoruz. Müge lütfen söyler misin ne oldu elli dakikada diyoruz. yirmi dört yaşındaki Müge diyor ki hatırlamıyorum bazı şeyleri ben diyor. Olay daha on iki Haziran iki bin yirmi beş Tarihinde olmuş. Dikkatinizi çekerim sevgili izleyiciler. Daha bu Haziran ayından bahsediyoruz. Şimdi Ümit Can Polat'ın şüpheli ölümünün ardından, evladınızın, kardeşinizin şüpheli ölümünün ardından e, savcılığın verdiği soruşturmaya yer olmadığına dair karar Sulh Ceza Hakimliği tarafından bozuldu ve gelin Müge gözaltına alındı.
Allah razı olsun abla. Takdir ediyorum. Soyadın gibi aslan kadınsın.
Rica ederim.
Aslan yiğidim kanın çıktı, aslan yiğidim. Aslan yiğidim.
Ağlama.
Bir içini döksün, içini döksün.
Ağlama. Sus.
Ay.
Başka gelişmeler de var da haberdar edeceğim.
Ay.
Ali Beyciğim ya.
Ay.
Gerçekler ortaya çıkar canım benim.
Ay. Ay.
Tamam.
Ay. Ay.
Tamam.
Ay.
Ablalar da canlı yayında, onları da verebiliriz.
Ay.
Döndü Hanım.
Ay. Ay benim oğlum böyle oldu. Ay. Ay.
Ve şu anda da
Ay. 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 Ölürüm. Sana ceylanım ölürüm. Ay sana ne karalar çalındı müdüm. Ay ölürüm Didem'im ölürüm.
Canilerin en ağır şekilde ağırlaştırılmaz muhabbetini istiyorum.
Ölürüm.
Allah sabır versin.
Ay.
Şu anda bir cinayet soruşturması açıldı.
Ay.
Şu anda bir cinayet soruşturması var ve sizin e, şüpheleriniz, şu anda bütün şüpheleriniz araştırılıyor. Yani oğlunun bir cinayete gitmiş olma ihtimali değerlendiriliyor.
Geçer.
Ben gerçekten çok büyük bir, orada da Kayseri'de de çok büyük bir emek var. Ablaları da bir yandan ağlıyorlar. Onları da ekranda görüyorum. Allah size anne, yani herkes ayrı bir üzülür. Herkes, ama anneler, annelerin ciğeri yanar yani.
yirmi gün şeye gidecek, eğitime gidecek, valizlerini hazırladım. Bir tarafta valiz, bir tarafta ayakkabısı.
Yani şöyle, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin e, şerefli bir e, askerinin başına ne geldi? Çünkü uzman çavuş bir askerimizden e, e, söz ediyoruz. E, Libya'da, Kuzey Irak'ta her yerde mücadele vermiş şerefli e, T S K mensubu askerimizin başına ne geldi? Bu soruyu sormaya devam ettik ve bu sorularımızın ardından yayınlarımızın da çok dikkatli şekilde takip edildiğini biliyordum ve bazı bilgiler de e, biliyordum. Ve Sulh Ceza Hakimliği tarafından bugün bozuldu. Gelin Müge gözaltına alındı.
Ay.
Tekrar yeni delillere bakılacak ve Müge'nin telefonuna da el konuldu. Şu anda ne var?
En çok istediğim oydu zaten.
Olay yeri inceleme ekipleri e, Ümit'in hayatını kaybettiği eve geldiler. Tekrar şu anda evde inceleme yapılıyor. E, sabah saatlerinden itibaren Kayseri Cumhuriyet Başsavcımızın talimatıyla Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube, Cinayet Büro ekipleri gördüğünüz gibi harekete geçtiler.
Ay.
Ve şu anda da e, her şey sil baştan yapılıyor ve bir cinayet soruşturması yürütülüyor. Emeği geçen herkese sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Asıl alkışı onlar hak ediyor.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Var ol Didem Hanım. Helal olsun.
Bu arada olay yeri inceleme ekipleri, izin verirseniz olay yeri inceleme ekipleri oğlunuzun, kardeşinizin hayatını kaybettiği Kayseri Talas'taki o evdeki şüpheli buldukları delilleri, her şeyi sabahtan itibaren o evi inceleme altına aldılar.
Senin gibi savcı lazım Türkiye'ye.
Ay.
Ve oradaki delilleri aldılar ve götürdüler. Soruşturma yeniden açıldı ve bir cinayet soruşturması. Olay, olay yeri inceleme ekipleri bunu yaparken aynı zamanda sabahtan itibaren bu evde, bu, bu apartmanda hayatını kaybetti.
Ay.
Ve apartmandaki bütün komşularla polis ekipleri teker teker, cinayet bürodan ekipler teker teker konuştular. Ee, kaç? on iki katın hepsine teker teker bakıldı. on iki kattaki bütün tanıkların ifadelerine başvuruldu. Sayın Kayseri Cumhuriyet Başsavcımıza, Sulh Ceza Hakimimize saygılarımı, hürmetlerimi, Kayseri Emniyet Müdürümüze gerçekten saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Her şeyi sil baştan yaptılar ve dediler ki çok büyük çelişkiler var, çok büyük şeyler var.
Var var.
Ee, gerçekten yani şüpheli bir şekilde askerimiz hayatını kaybetmiş olabilir dediler ve şu anda bir cinayet soruşturması yürütülüyor. Her şey sil baştan yapılıyor.
Allah razı olsun.
Dolayısıyla hep şunu söylüyorum. E, e, soruşturma kapatıldı, kapatıldı dedi ya Müge. Ben de dedim ki merak etme, kapatılan birçok şey tekrar geri geliyor yani. E, verilen hükümler Adalet Bakanımız tarafından bozuluyor. Bu evdeki, bu apartmandaki bütün tanıklar teker teker dinlendi ve onlar şunu söylemişler, onu da açıklayalım. E, herkes demiş ki e, bizim zaten böyle e, çok ses yalıtımı çok iyi değil. Biz bütün kavgaları, her şeyi duyarız. O gece de o evde çok şiddetli kavga yaşanmış demişler.
Evet. Evet evet.
Bunu da e, söyleyelim. Yani şu anda bir e, cinayet e, soruşturması var. Hilal, Hilal'in çok ağladığını gördüm. Sevgili Hilal, çok çok gözyaşı döktüm biliyorum.
Pasta zaten. Pasta.
Çok ağladım biliyorum. E, ama e, gerçeklerin ortaya çıkmasına az kaldı.
Razı olsun.
Hı.
Allah sizden razı olsun.
Ay estağfurullah.
Başka hiçbir şey demiyorum. Adalet, adalet kurban olayım.
Şehit ettiler bunu, şehit.
Emeğinize sağlık.
Estağfurullah.
Kardeşim rahat uyuyacak. Yemin ederim kardeşim yerinde yatmıyor. Kardeşim rahat uyuyacak. Onu rahat uyutacak.
Ay yapma karanlık kaldı ama.
Sadece bu.
Oo, sarım, sarım. Allah benim hep kulağıma çığırdı ki oğlum araştırdı, elde olmadı diye.
Didem Hanım çok sağ ol.
Ay rica ederim ya. Ben görevim, siz bana...
Didem Hanım gözyaşlarımızı sildi.
Nasıl? Ne dedi?
Ay.
Hayır. Baban da bir yandan hasta tabii, o boğazı tam rahat da konuşamıyor Ali Bey.
Gittim gittim.
Biliyorum Ali Beyciğim ya.
Bugün sağ ol gönderdim.
Çünkü her geldiğinde bir lamba döşetti, her geldiğinde bir şey annem dedi, bu geldiğinde yatacağım dedi. Kara topraklara yattı.
Annem,
Ay. Anne kurban olsun, dostum ben öleydim.
En güzel yerden dairesini aldım. En güzel.
Bunun yerine beni vursalar ne vardı, ne vardı?
Altın istiyor. Üç trilyonluk ev. Üç trilyonluk altın mı demek? Aldım attım imzayı, senin olsun oğlum dedim.
Seni ölene kadar seveceğim kuzum.
annem, annem kurban olayım babam anne. Anne. Yandın annem, yandın annem, Kurban olurum sana, yandın anne.
Oy. Ay.
Biz koruyamadık abla. Biz koruyamadık. Düğününde koruyamadık biz. Ah.
Para mıydı bu sıkım, ev miydi bu sıkım, hep sizin olaydı. Oy.
Evi hep alaydın da kardeşime dokunmayaydın.
Hep sizin olaydı da oğlum bana bağış niye oy.
Niye yaptın bunları?
Oy. Değil mi? Annem öldü. Koruyamadım seni kuzum.
Çünkü o kadar ben ısrarla şunu
Sekiz vurdu.
Damat gönderdik biz.
söyledim. Ne oldu?
Ay.
Damat gönderdik.
Bir şey
Dur anne. Ağlama şunu.
Damadım nerede? Kurban olurum o damada ben. Biz damat arıyoruz Didem Hanım. Ümit arıyor biz Ümit'i.
Şimdi bu dünya mal varlığı kendinin olsa ümidimi getirebilir mi?
Damatlarımızı arıyoruz.
Eh? Azına dursun her şey.
Bacım utansın. Bacım utansın.
Utanacak yüz olsa yapmaz mı?
senin için daha zor. Bir yandan bacın, bacının kızı, bir yandan oğlun.
Utansın.
Ya.
O kadar toprağı o saçları nasıl koydun o koca kulları utanın utanın. Yedi kişi var bunun içinde, yedi kişi.
Yanımıza baktılar, yanımıza geldiler, konuştular. Hepsi de konuştu.
Oy anam mı dedi babam mı dedi nasıl yatırdın bir? <laughs> Nasıl yatırdın onu? Kuzum anam diye mi içirdi beni doktora mı düşürün dedi nasıl yatırdın? Hı? Evde sizin olaydı bak da dün görmedin evini parçalıyor o onun hediyesi demediler.
Zaten dün evin tartarışına düştüler. Biz can istemiyoruz ki, biz buraya kanın.
Kuzum.
Yani özellikle evi söylediler. Haklısın ama eve geleceğiz o meseleye.
Eh.